Son dönemde müzik kariyerinden çok astral seyahatler yaptığı söylemleriyle gündemde olan şarkıcı Yusuf Güney, katıldığı programda yine ilginç ifadeler kullandı. Farklı evrenlerde yolculuk yaptığını ifade eden Güney, uzaylılarla tanıştığını söyledi. Bazı şeyleri anlatamıyorum, insanlık kaldıramaz. Başım farklı bir tehlikeye girer diyen Güney'in programda yalan makinesi olduğu iddia edilen bir cihaza bağlanarak sorulara verdiği yanıtlar ise doğru olarak algılandı. Ünlü şarkıcı Yusuf Güney yaptığı açıklamalarla gündemde yer almaya devam ediyor. Daha önce astral seyahatle uzaya gittim, geldim diyen Güney, bu defa Orkun Işıtmak'ın YouTube kanalındaki Pembe Yalanlar programında yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Yusuf Güney, uzaylılarla tanıştığını ve geleceği gördüğünü söyledi. Yusuf Güney, yalan makinesi olduğu iddia edilen bir cihaza bağlandı. Güney'in yanıtları ise cihaz tarafından doğru olarak algılandı. Güney, Işıtmak'ın uzaylılarla tanıştın mı sorusuna evet gördüm. Konuşmaya çalıştım ama cevap